Merhabalar, ben Banu Duraydın. Beni tanımayanlar için kısaca kendimi tanıtacak olursam, Meksika'nın Querétaro ilinde yaşıyorum. John F. Kennedy adlı bir Amerikan okuluna gidiyorum. on birinci sınıf öğrencisiyim ve on altı yaşındayım. Geçen videomda sizlerle okulumda düzenlenecek olan kültür gününden bahsetmiş ve yaptığım hazırlıkları sizlere anlatmıştım. Bugünkü videomda ise kültür gününün nasıl geçtiğinden bahsedeceğim. Büyük gün geldiğinde sabah beş buçukta kalktık. Akşamdan her şeyimizi, yemekler de dahil arabamıza yerleştirmiştik. Ben bindallıya benzeyen Çin'den aldığım çakma bindallımı giydim. Bir bindallım olması için neler vermezdim ama elimizdekiyle yetinmek zorunda kaldık. Annem Selçuklu desenlerinin üzerinde olduğuna inandığı mavi elbisesini, Ayça teyze bayrağımızın renkleri olan kırmızı ve beyaz, Tuna da Fenerbahçe formasını giymişti. Semra ve Öznur teyzeler de en etnik kıyafetlerini giyip altı buçukta bize geldiler. Hep beraber okula gittik. Eşyalarımızı taşıdık ve masamızı bulduk. O ara Tunalar da geldi ve hep birlikte masamızı kurduk. Okulumdan arkadaşlarım Linet ve Camila için de okuldan izin almıştık. Onlar da gelip bizim standta bize yardım ettiler. Hepsi olmasa masamızı çok gecikerek kurardık. İyi ki geldiler. Sonra bayrak töreni ve geçit töreni vardı sekiz buçukta. Bunun için benim daha önceden gidip prova yapmam gerekliydi. Bizimkileri bırakıp ben törenin yapılacağı yere gittim. Bayrağı eğer öğrenci küçükse ailesinden biri, eğer büyükse kendi taşıyor. Yanınızda hangi ülke olduğunuzu gösteren bir pankart tutan öğrenci daha oluyor. Ben okulda tek olduğum için okul tarafından bana yine küçük bir erkek çocuğu verildi. Aşırı hareketli, kıpır kıpır bir çocuktu. Harf sırasına göre sıra olduk. Uzun süre sırada bekledik. Öncelikle meydanda tüm okulun öğrencileri oturdu. Merdivenlere, yerlere. Bir tek bizim geçit yapacağımız alan boştu. Sonra Meksika bayrağı bir seremoniyle asılıp Meksika marşı söylendi. Marşı söylerken sağ ellerini göğüslerine yatay şekilde koyuyorlar. Sonra Meksika'nın simgesi olan kartal çıktı ve öğrenciler bağımsızlıkları ile ilgili küçük bir oyun sergiledi. Ardından tüm ülkeler sırasıyla çağrılmaya başlandı. İsmi okunan ülke meydanda yürüyor, o ara spiker ülke hakkında bazı bilgiler okuyordu. Çok acı ki tam bize geldiğinde mikrofonda az da olsa bir kısılma oldu. O da nazar boncuğu olsun diyelim.
Suecia. En Europa del Norte, tiene a Estocolmo como su capital. Suecia es hogar de miles de islas en el archipiélago de Estocolmo. Turquía. En Asia Menor y Europa del Sudeste, tiene a Ankara como su capital. Un dato interesante es que el Bósforo es, en Estambul es el único estrecho que conecta dos mares, el Mar Negro y el Mar de Mármara. Ucrania.
Geçit törenini bitiren yanlarda beklemeye başladı. En son Meksika geldi. Çok tatlı bir kız Meksika bayrağını taşıyordu ve tam ortaya geldiğinde var gücüyle bayrağı salladı. Çok güzeldi. Toplamda yirmi altı farklı ülke bayrak seremonisine katılıp yirmi iki ülke stand açtı. İlk liste geldiğinde hemen inceledim kimler geliyor diye. Bildiğim ve Meksikalı sandığım birçok insanın yabancı olduğunu görüp çok şaşırdım. Bunlardan birisi Nico mesela. Nico benim okuldan arkadaşım. Voleybol çalışmalarımız çakışıyor. O da voleybolda. Bazen beni arabasıyla eve bırakıyor çünkü çok yakın oturuyoruz. Annemin favori arkadaşlarımdan yani. Listeye bir baktım, Nico İspanyol bayrağı taşıyacak. Çok şaşırdım. Meğer Nico'nun annesi İspanyolmuş. Buna benzer birçok arkadaşım daha oldu. Meksika'da Türkiye'yi ve Türkleri gerçekten tanıyorlar ve çok seviyorlar. Bizim ülkemizin adı okununca biz bayrakla meydanda yürürken alkışlar çok oldu. Sınıf arkadaşlarım çok alkışladı. Bayrak töreninden sonra hepimiz standlarımıza döndük. Bizim masamız en eğlenceli yerdeydi bence. Sol çaprazımızda Hollanda'nın standı vardı. Hollanda'da çocuklar çok küçüktü. Standa büyük anneanne ve dedeleri de vardı. Kadınlar bebek gibi şapkalar takmışlardı. Dede ise Hollanda'nın simgesi laleli bir takım elbise giymişti. Biz standa gelir gelmez hemen ilk önce kahvaltılıklarımızı çıkardık. Çünkü hiçbirimiz kahvaltı yapmamıştık. Tabii yine komşuya vermeden olmazdı. Hollanda tezgahına da hemen bir tabak hazırladık. Bayıldılar. Meğersem İstanbul Bebek'te üç yıl yaşamışlar. Türkiye'yi çok seviyorlarmış. Tarkan şımarık çaldığında karşılıklı standlardan birbirimize öpücük attık. Biz de onlardan bol bol peynir yedik.
Senden benden Türkler.
Daha gelen giden yok ya.
Tam karşı standımızda Brezilya vardı. Onlar da çok eğlenceliydi. Onun yanında tek rakibimiz Granada Adası vardı. Sol yanımızda Pakistan vardı. Ortalık rengarenk, aşırı güzeldi. Bir ülkenin kültürü o kadar önemli ki bunu inanın buradaki minik ülke standlarından bile anlayabiliyorsunuz. Fransa'nın sadece Eyfel Kulesi vardı. İngiltere'nin sadece Harry Potter standı vardı. Amerika boştu ama bir Pakistan, Hindistan, Meksika capcanlı ve cıvıl cıvıldı. Japonlar Japonca isim yazdılar. Koreliler de minik noodle ve bileklik dağıttı. Aman onlar dağıtmasın da Granada adası mı dağıtsın? Okulun üçte biri zaten Koreli. Hazırlıkları kolay olmuştur. Bir de Kolombiya'yı çok beğendim. Biz iki çerçeve yaptık diye havalara girerken standa tek olduğunu gördüğüm teyze koskoca bir otobüs şeklinde çerçeve yapmıştı. Yerel kıyafetler giymişti. Bu stand da çok renkli ve çok güzeldi bence. Ama bizce en en dopdolu stand bizimdi. Gelen kolay kolay gidemeyip takılı kaldı. Yemeklerimize bayıldılar. Bileklikleri çığlık atarak aldılar. Bugün okula gittim ve birçok öğrenci ve hatta birçok öğretmenimle bilekliklerimizi gördüm. Şu an tüm okul yürüyen nazar boncuğu <laughs> şeklinde geziyor. Ne mutlu bana.
I take it with me?
See?
Take it? Okay, thank you.
Okay.
Gracias.
Gracias. Bye bye.
Gracias. Adios.
Adios. Bye bye. Ne güzel. Haydi Ayça.
Bütün şeyi oynamakla geçirdim.
Haydi videoda.
Okay, bye bye.
Hiçbir şey yok hakikaten. Ben daha yeni duydum zaten öyle bir adı oldu.
Bizi de mi çekiyorsun be? Kendi yemeklerini kendi yiyor.
To the stairs, please, to take the picture. A quick picture, please, to the stairs.
Brezilya da çok renkliymiş. Niye çekmemişiz onu?
Ay
Pardon. Bizimkini çektik mi?
Çekiyorum.
Şöyle uzaktan çekmedik sanırım bizim standı, değil mi?
Çekmedik herhalde.
Bence sen de şey mimarı olarak oraya
Değil mi?
Seni çekelim oradan diyorum.
Olur.
Tarafa geçersen.
Bizim standımızı ilk Sungchul ziyaret etti. O da Güney Kore standında görevliydi. İlk bize geldi. Sungchul benim ölümüne kankam. Biz aynı zamanlarda okula başladık, aynı zamanlarda İspanyolcaya karşı savaş verdik ve aynı zamanlarda aynı zorlukları ve Meksika'ya alışma sürecini yaşadık. Üç yıldır da aynı sınıftayız. Onu çok seviyorum. Benim için yeri çok farklı. Çok temiz ve iyi kalpli. Sanırım ben de onun için farklı ve ölümüne kankayımdır. Öyledir herhalde. Öyledir değil mi Sungchul? Daha sonra ilk önce anaokulları standları ziyaret etmeye başladı. Bıcır bıcırdılar. Pasaport gibi bir şey vardı ellerinde. Gittikleri ülke standında kaşeletiyorlar. Biz bu ülkeyi gezdik gibisine. Bizim böyle bir kaşemiz yoktu. Sadece Türkiye yazabildik. Bazısından da bunun için trip yedik. Neden kaşemiz yokmuş? Tamam, seneye alınacaklar listesine eklendik bebişler. <laughs> Sakin olun.
¿Pulsera? ¿Quieres pulsera?
Hep bizimki çalıyor ya. Hi, can I get have a receipt? Yeah. Say thank you. Thank you. Tengo las quiero para que sean iguales. I have at home one like this. Sí. Nazar boncuğu. Yes. Su şuralarda bir yerlerde ama. En turco.
You can take it you want.
¿Este lo venden? No. Ah, no. No es así de
Satılık mı diye soruyorlar. No, no. We are not able to sell here.
Ah, okay.
Just for showing.
Gracias.
Ha?
Son mu?
¿Quieren pulsera?
Nada. ¿Una pulsera, Carlitos?
¿Quieres pulsera?
What are you?
Sí.
Mira, Carlitos, prueba.
Hola.
Hola a todos, les recordamos que se están vendiendo boletos para la Kermés y el casino en una mesa cerca de la entrada principal. Por si gustan pasar por sus boletos, ahorita se están vendiendo para la Kermés.
Sonra ilkokullar gezdim. Bir gün önce WhatsApp grubundan uyarı mesajı gelmişti. Standlarınızı ziyaret eden anaokulu ve ilkokul çocuklarının ellerini ya da pasaportlarını karalamaktan çekinmeyin. Yoksa gidip gelip tezgahınızdaki ürünlerden tekrar tekrar alırlar diye. Anlam verememiştim ama o gün anladım. Hakikaten sürekli gidip gelip bir şey aldılar. Ama biz fazla fazla yaptığımız için her şeyden sorun etmedik.
La Feria Multicultural, para que ahí depositen sus recibos. Muchas gracias.
İki oyna be.
Sonra ortaokul, daha sonra da lise bölümü geldi. on ikinci sınıfların şu an okulda I B deneme sınavları var. O yüzden onlar çok gelemedi. Ama diğer tüm arkadaşlarım standımıza uğradı. Onlara ülkemi tanıtmak beni çok mutlu etti.
Sanki gelsin de yaparım da. Birlikte çalışıyorum. Çalıştığımda birlikte diyoruz. Dedim abi. Tam iki sayfa bomboş. Baktım en kolay soruda bile.
Hazırlık aşamasındayken koordinatörler bizden üç tane şarkı istedi. Biz de Tarkan Şımarık, Ata Demirer Bahçe Duvarından Açtım ve meşhur Erik Dalımızı gönderdik. Yani sebebini çok anlamadık ama standların olduğu bölgede sadece bizim parçalar çaldı. Hiç abartmıyorum. Ya diğer ülkeler şarkı göndermemişti ama olamaz. Bir kere Fransızca ve Hintçe parça çaldı. Ya da bizim parçaları çok sevdiler. Büyük ihtimal bizim parçaları çok sevdiler. Biz her parçada hemen oynamaya başladık. O kadar erik dalı oynadık ki bir ara Koreli bir çocuğun erik dalı oynayarak bizim tezgaha geldiğini gördük. Ben kameraya çekene kadar durdu ama o an hala beynime kazılı. Her parçamıza Brezilya, Hollanda zaten eşlik etti. Hatta gezenler arada bizi oynarken kameraya falan çekti. O kadar sevdiler.
Öyle diyorsun. Nedir söyle diyorsun? Kumbara mı? Sen de mi oldun Ankaralı?
Son muchos y cada vez son cada vez vienen de diferentes. ¿Qué hacen cuando viene alguien de un país distinto con ustedes? Tienen su bandera. ¿Qué va a pasar cuando se queden sin?
You guys want that bracelet?
Ojalá. Increíble.
Standta tabii en dikkat çekenlerden biri Mevlana'ydı. Onu bayağı inceleyip sorular sordular. Minik Kur'an koymuştuk. Çocuklar nedense onları çok sevip almak istediler. Türk takıları koymuştuk. Veliler onları satın almak istediler. Tüm porselenler ve objelerimiz çok beğenildi. Hazırladığımız kitapçıkları tek tek incelediler. Kafalarını boş bıraktığımız Türk çocuğu çerçevelerimizi çok sevdiler. Hatta Linet ve Camila'nın büyük anneanne ve büyük babası bile taktı onları, fotoğraf çekildiler. Linet aldığım diğer elbise olan mor elbiseyi giydi. Çok da güzel oldu. Çok yorucu bir süreçti benim için. Hem okul, hem huzurevinde gönüllü çalışmam, hem voleybol antrenmanlarım, hem pilatesim, hem spor salonum, hem TOEFL kursum derken araya bunu da sıkıştırıp ülkemi Meksika'da en iyi şekilde tanıttığım için çok mutluyum. Daha iyisi olabilir miydi? Evet olurdu. Her şeyin daha fazlası olur. Ama ben elimden geleni, hatta şartlarımı zorlayarak elimden gelenin fazlasını yaptığımı biliyorum. Bu yüzden içim çok rahat. Seneye umarım daha iyi hazırlanırım. Umarım bir de bindallım olur. Çok daha güzel organize oluruz ve çok daha iyilerini yaparız. Neden olmasın? Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve hoşça kalın.